Evet arkadaşlar, Antalya'da tarihi Aspendos tiyatrosuna geldik. Ölmeden burasını da görmemiz, ziyaret etmemiz iyi oldu. Her Türk gencinin tarihten bize miras kalan bu tür tarihi ve kültürel değerleri gezip görmesinde ve toplum olarak sahip çıkmamızda çok önemli. Tarihimizi bilmezsek gelecek tarihimizi doğru bir şekilde yapılandıramayız. Kaç bin kişilik bilmiyorum, araştırmadım maalesef gelmeden önce. Şu karşıdaki duvarın üzerinde bulunan kemer mi diyorlar onlara? Teknik ismini de bilmiyorum. Hele şuraya bakar mısınız? Binlerce yıl önceden yapılmış müthiş bir taş oyma sanatını gösteriyor aynı zamanda. Şimdi buradan aşağıya doğru ineceğim. Bir de aşağıdan göstereceğim. Bu tür tarihi, kültürel değerlerimizi korur, sahip çıkar ve turizme açarsak ekonomik olarak müthiş bir katma değer katar ekonomimize. Görüyor musunuz bakın. Tribünlerin yarısına indim. Bir o kadar daha aşağıda var. Aşağıda iki ayrı turist kafilesi var. Karşıda sahne var. Görüyorsunuz.
2015 yılında UNESCO'nun geçici miras listesine alınmış. Buralarda da odalar var, kilitlemişler. Muhtemelen sanatçıların falan belki de soyunma odaları, bilemiyorum. Tabi bazı kısımları hasar gördüğü için beyaz mermerle onarılmış. Gönül isterdi ki bu tarihi yapıda aslına uygun onarım yapılması lazım. Görüyorsunuz. Tribünlerdeki beyaz mermerler aslına uygun yapılmadığı, onarılmadığı için çirkin görünüyor. Daha ziyade üst tribünde var bu tür onarımlar. Şimdi yine buradan aşağıya iniyorum. Olanaklarınızı zorlayarak bu tür geçmiş tarihten bize kalan, çeşitli uygarlıklardan bize kalan bu tür tarihi yapılarımızı ziyaret edin, araştırın, öğrenin. Evet, sahnenin önüne indim. Şimdi buradan tüm tiyatroyu gösteriyorum. Şunlar çok ilgimi çekti. Şu duvarlardaki motifler görüyor musunuz? Bakın. Nasıl işlenmiş. Oralarda nasıl çalışma yapılmış. Sahneye çıkıyorum. Ama ne yazık ki sahne merdiveni hiç güvenli değil. Sallanıyor. Sahnenin arkasındaki bölümleri de size göstermek istiyorum.
Evet. İşte buralarda sahne malzemeleri var. Ses düzenleri falan.